Herkese merhaba, ben Şef Efe Çakıroğlu. Bugün size Philips çok amaçlı basınçlı pişiriciyi kullanarak kuzu etli kuru fasulye pişireceğim. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle haznemin kapağını açıyorum. Sote modunda başlayacağım. on dakika veriyor. Bunu biraz arttırıyorum. Ve birkaç dakika ısınması için bekliyorum. Ardından etlerle işleme devam edeceğiz. Cihazımın haznesi ısındı. Öncelikle biraz çiçek yağı ekliyorum içerisine. Ardından kuşbaşı kuzu etlerimi. Hemen akabinde tuzumu ekliyorum. Karabiber, kimyon, isteğe bağlı olarak da pul biber ilave ettim. bir iki dakika bu şekilde bekleteceğim ki bir yüzleri biraz kızarsın. Ardından karıştırarak bir iki dakika daha sotelemeye devam edeceğim. Etlerimin rengi döndü, biraz da sularını bıraktılar. Şimdi onları farklı bir kaseye alıyorum. Hiç vakit kaybetmeden aynı hazneye soğanlarımı ilave ediyorum. Soğanlarım etin suyuyla, yağıyla çok daha fazla lezzetleniyorlar. Soğanları şöyle bir karıştırdıktan sonra sarımsakları ilave ediyorum. Şimdi dün akşamdan ıslattığım fasulyelerim var. Bunları ekledim. Tekrar karıştırıyorum. Bu aşamada acı severler bir ya da iki tane kuru Arnavut biberini cihazın içerisine atabilirler. Şimdi salça ilave ediyorum. Salçanın çiğ kokusunu uçurmak için güzelce kavuruyorum. Etlerimi tekrar ilave ediyorum içerisine. Ve hepsini birden karıştırıyorum. Şimdi yeniden baharatlarla lezzetlendiriyorum. Tuz, karabiber, kimyon ve pul biber kullanıyorum. Şöyle bir karıştıralım tekrar. İçerisine ayrıca bir çorba kaşığı kadar tereyağı takviyesi yapıyorum. Sıra geldi suyunu eklemeye. Fasulyelerimin hemen üzerine çıkana kadar su ekliyorum. Son bir kere karıştırdım. Şimdi artık sote modundan çıkıyorum. Basınçlı pişiriciyi kullanacağım. OK'ye bastım. Burada dana eti, koyun eti, balık ve tavuk pişirmek için önceden ayarlanmış programlar var. Biz hem bakliyat hem de koyun eti pişiriyoruz. Et bakliyata göre daha geç pişeceğinden ben koyun eti modunu seçiyorum. Cihaz beni uyarıyor kapağını kapatmam için. Kapağını kapattım ve kilitliyorum.
Philips çok amaçlı basınçlı pişirici, ocakta pişirmeye kıyasla yemeklerinizi tam yüzde elli oranında daha hızlı pişiriyor. Bizim kuzu etli kuru fasulyemiz de yaklaşık yirmi dakika sonra hazır olacak. Evet, gördüğünüz gibi buhar tahliye işlemi başladı. Philips çok amaçlı basınçlı pişiricinin tam otomatik buhar çıkış teknolojisi sayesinde maksimum yedi dakika içerisinde cihazın içerisindeki buhar tahliye oluyor. Bunu bekleyeceğiz. Ardından kuzu etli kuru fasulyemi servis edeceğim. Evet, zili duyduğumuza göre buhar tahliyesi tamamlandı. Artık güvenle kapağı açabilirim. Kilidi açtım. Suyu yeteri kadar çekmiş, helmelenmiş bir kuzu etli kuru fasulye. Şimdi servis ediyorum. Bugün size Philips çok amaçlı basınçlı pişiriciyle kuzu etli kuru fasulye hazırladım. Umarım siz de bu tarifi beğenirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere.